O Mejai buff'ını kullanıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Şu an Qiyana red'ini alıyor olması lazım. Önünde blue buff vardı. Okey, burada olma ihtimali. Bunun üzerine bir soruşturma açılması lazım. Seni keseceğim. Bir de ölmedim. Ya bunun üzerine birinin soruşturma yapması lazım. Gel. Mejai umurumda değil. Ya o E tuttuysa o adam ölecek.
Lan!
Çok iyi çaldım. <laughs>
Gelip ki niye çalıyorsun? Kanka bunu yapmayalım ya.
Ölüyordun ya. Ya tamam sen tapı farmla.
Aa geldim.
Hem yok.
Nice. Onu çalmaya utandın herhalde. Yalnız bayağı iyi oynadık orayı ya.
Sakla W'yu sakla.
Ben onun hayatındaki, hayalindeki Sylas oynayışını sergiledim orada 2 saniyede.
<laughs>
Onur.
Ben tam flash'ı var.
Oğlum o nasıl bir gameplay
Arkalarına devam mı? Teleportladım bak ne olur ne olur. Çok güzel. Burası ne olur hadi hadi.
Hadi hadi yalayın.
Flash'ı yok. Nasus'un flash'ı yok. Nasus'u da alabilirsin. Al birini. Oy.
Aman ne oluyor?
Yayınlar kulak çınlaması geçti mi sende?
Penta verin.
Ananı avradını dediğim senaryo oldu lan.
Kaan Penta? Yok. Öldü.
Aldı Age of Night Listen. <gasps> Oha! Bin oldu. Onunu bocunu. Fena baitledin abi bu arada.
Abi bait o işte. Herkes bilmez o bait'i.
Challenger MMR.
Challenger MMR bait'isi.
Kanka Bard falan burada ya, niye oynuyor ki? Hadi gel sana yardım edeyim. Oh, öldüler bari. Ay ay ay.
Bence.
Benim oynayışa bak.
Ay, dünyanın en büyük outplay'i ne o? Kariyerimin en büyük outplay'lerinden birini yiyordum.
Onu sikeyim. <laughs> Basket attım beyler adama.
Yat oğlum aşağı.
Zaten full burst attığımda E geliyor bu build'de. Değil mi diyorsun? Oğlum bir daha geldi lan, bu build ne, çok iyi. Build'i kontrol edemiyorum. Navori'siz böyle bir şey yapabiliyor ha Lucian. Çok iyi lan. Navori'li bu kadar hızlı dönmüyor resmen bu skill'ler ha.
Allah!
Abi yemin ediyorum ana TR'den beter lan. <laughs> Bronz.
Diyorum Grace buradan bilmiyorum.
Ama mod racistliği de yapmazsın bu arada ya.
Grace diyeceğim. W1.
Sus şimdi.
Ya böyle küçük bir kere daha vursam EQ flash'lık canı kalacak. Bir kere daha vurmak istiyorum sadece. Ondan sonra öldüreceğim bunu. Level aldı. Bir kere daha vuracağım. Tamam, şu an bu adam öldü chat. Bu adam öldü. Aynen. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Gel buraya, alamet nereye gidiyorsun? Ne? <laughs> Ne diyorsun sen ya?
Abi? Nasıl yani? Sen orayı bırakıyorsun ha?
Çok iyi bu arada.
Yanlışlıkla box tutuyormuşsun abi.
Hayır! Hayır!
Şaka yaptım.
Allah'ım!
Ya ben okulda buraya yakın.
Irelia fena outplay dedi bizi. Ama top gap.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Hep ezbere biliyorum zaten. Hani gözüm kapalı olsa da pek sıkıntı değil.
Şu an ölmeyelim Kaan.
Bu arada ölürseniz oyun bitiyor. Oyun bitiyor ölürsen.
Oğlum. Dedim ben öldüm ya.
Oh, ananın Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Amına koyayım.
Pandanın pamı, ananın amı, oha. Oha.
Sen şimdi bu karakterle Vlad'ı karşılaştırıyorsun.
Bana dive isteyecekler. Yatın aşağı diyor.
O smite'ı attığım char camp resetlense direkt çıkardım oyundan.
Q vermem ben olsam mesela.
Bir tane vereceğim ya, şu shield'ını almak için atıyorum.
Oğlum o neydi lan öyle? Öldürdün onu.
Flash'ı yok, öldü bu.
Ölmedi mi lan? Aa.
Oo.
Onu atarsın ama.
Oo.
Şimdi demiyor mu? Bisküvitim olsa keşke.
Siktir. Kanka. Adamlara bak, nereye geldik oğlum biz lan?
Baron'u alıyormuşuz. Timer'ımız var diye. Ben olabildiğince hasar verebilmek... Aa, GP yardım ediyor Baron'a. Helal GP. Hadi. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok, fronta dümdüz bakın adamlar böyleyken.
O oyunu bitirme yılı ya.
Ya.
Oy. Oy, flashy penta mı lan? Penta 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 penta.
Ya oğlum niye karar değiştin ya? Ananın.
Kayn'ın ultisi yok, Smolder'ın ultisi yok.
Ya Vlad base'de oynamaya konuşuyordu.
Ben Navori videosu çektik, daha Navori ile oynadım gör.
Emre. Helal lan Emre, onu da kesti. Quadra.
Çe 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 çe.
Şşş. Amına kodum çocuğu, in lan aşağı.
Geliyorum bekle, paspas çekeyim. Şuraya gireceğim mi kral yazan var. <laughs> Vay amına koyayım. Al amına.
Trap'i yedim ya.
Oğlum penta yok lan.
Oğlum herkes de Süleyman Çakır'ın karısı, ben anlamadım yani.
Melisa Şen olsun.
Oğlum çok korkunç ya.
Oğlum çok iyi ya.
Aşırı korkunç ya.
Niye böyle bir foto?
İyi ki öyle yapmışlar bu arada.
Babaannemin gençliğine benziyor.
Demet Akalın yazmışlar ya bir de.
O gerçekten.
Support çok kötü oyuncu ya. Ya harbi diyorum, support çok kötü oyuncu. Lane'in benim trade'lerden sonra kaybedilmemesi lazım normalde. O CS'lere de gücümüz yetmiyor. Oho çok güzel. Zeitnot 0 CS alıyor diye paylaşırsınız klibi. <laughs> Lane'e yetişeyim diye bot alıyorum, 0 AD amına koyayım.